Tavada ıslak kek nasıl yapılır? Organik Ürünler kanalımdan herkese merhaba. Bugün çok kolay bir e, ıslak kek yapacağız. Şipşak hemen tavada. E, şöyle hemen malzemelerimize geçelim. Bir yemek kaşığı kakaomuz var. E, normalde iki yemek kaşığı kakao kullanacaktım. Kakaomuz az olduğu için iki yemek kaşığı da içerisine puding ekledim. Şu şekilde bir adet yumurta, yarım çay bardağı şeker, yarım çay bardağı süt, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir adet kabartma tozu, bir su bardağı un. Hemen yapımına başlayalım. İlk öncelikle yumurtamızı kabımıza ekliyorum şu şekilde. Üzerine şekerimizi ekliyorum. Şöyle bir miktar çırpıyorum. Hemen sütümüzü ekliyorum üzerine. Sıvı yağımızı ekliyorum. Şöyle bir karıştıralım. Fazla çırpmanıza da gerek yok. Unumuzu ekliyorum. Kabartma tozumuzu ekliyorum. Gerçekten çok kolay. Ee, çok da güzel oluyor. Daha önce denemiştim. Kakaomuzu ekledim. İyice karıştırıyoruz. Ee, ben kakao yerine puding eklediğim için bir tık koyu oldu. Hemen birazcık daha süt ekleyelim. Eğer ki siz sadece kakao ile yaptıysanız yarım çay bardağı süt yeterli. Benim gibi puding eklediyseniz yarım çay bardağı daha ekleyebilirsiniz. Çünkü kıvamı koyu oldu. Evet, şu an kıvamı çok güzel oldu. Hemen ocağımıza tavamızı alıyoruz. Tavamızı tereyağımızla güzel bir şekilde yağladım. Hemen üzerine karıştırmış olduğum harcımı döküyorum. Evet, tavamıza malzememizi güzel bir şekilde döktük. Şöyle bir güzel bir şekilde düzledim. Görmüş olduğunuz gibi. Hemen altını kısıyorum ve pişmeye bırakıyorum. Islak kekimizin hemen sosunu hazırlıyoruz. Şöyle birkaç parça çikolatamız var. Ee, burada kakaomuz var, yine pudingle karışık. Siz sadece kakao kullanabilirsiniz. Ee, bir bardak sütümüz var. Hemen cezvemize şöyle çikolatalarımı ekliyorum. Şu şekilde hemen kakaomuzu da ekleyelim.
Sütümüzü ekliyorum. Şöyle bir karıştıralım. Yarım çay bardağı da unutmuş olduğumuz şekerimizi sosumuzun üzerine ekliyoruz. Ve şu şekilde karıştırıp tam kaynamadan kapatacağız altını. Hemen kekimizi bir kontrol edelim. Çok güzel kabarmış. Şöyle, evet. Kekimiz pişmiş. Hemen altını kapatıyorum. Kekimizi bu şekilde kurdanla deliyoruz her tarafını. Kekimizi kurdan yardımıyla deldik. Şimdi kesiyorum. Şu şekilde sosunu dökeceğim. Kekimizi kestim. Hemen üzerine sosunu döküyorum. Ve hemen dinlenmeye bırakıyorum. Kekimiz oldu. Hemen servis tabağıma alıyorum. Şöyle göstereyim. Gerçekten harika oldu. Görüyorsunuz. Muhteşem oldu gerçekten. Denemenizi tavsiye ederim. Kanalıma abone olup destek olursanız çok sevinirim. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.